Fındık ailesi! Ah ya ah! Ne güzel her yerde ağaçlar, ormanlar vardı. Her yere ev yapıyorlar ya. Her yer boya. Hiç tuğla. Şu güzelliğe bir baksanıza ya. Ah ah ne kadar güzel. Au, au parmağım. Ay yine mi ya? Bu dolap burada ne yapıyor ya? Niye kaldırmamış gibi bunu? Sahiden içinde ne vardı bunun ya? Bir bakayım. Bunlar Selin'in bebeklik kıyafetleri. Selin küçükken bunları giyiyordu ya. Hatta bunu hatırlıyorum. Bununla beraber Luna Park'a gitmiştik. Dondurma dökmüştü üstüne. Selin artık büyüdü. Elimizde bebek olarak kim var? Defne. Dolayısıyla bu kıyafetleri artık o giyebilir. Bu dolabı da ortadan kaldırmış oluruz.
Anam, aferin benim kızım, çok güçlü be. Aferin be. Hadi bak boncukları geçirem do. Böyle hop. Hop. Aferin. Hadi bir daha. Hop. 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 Bak burada kim var? Bak. Bak maymunun karnı acıkmış. Maymuna muz yedirelim mi Defne? Bak kızım. Defne benim karnım acıktı. Bu yaprak yenmiyor. Bana muz yedirsene. Yam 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 yam.
Bak kız bak. Yazlık kışlıkları ayırırken neler buldum.
Bu ne kız? Ne buldun Asiye?
Bak.
Ana bir sürü kıyafet. Defne bak kızım. Asiye neneni getirmiş. Kız bunlar Selin'in eski kıyafetleri ya.
Ay.
Ana ona ufak gelen kıyafetler. Defne bunları sana giydirelim mi kızım? Bak neler varmış, hadi bakalım. Bak bu çok güzel bir elbisemiş. Oh ana yelek varmış bak. Fermuarlı bu. Bak Defne. Bak kızım. Çekebilirsem inşallah. Heh. Dur kız, bozulmuş mu acaba bu? Ha yok bak.
Çok güzelmiş bu he.
Çok güzel bak.
Bakayım.
Dur buraya çocuk bakıyor, bırak. Ana, beğendin mi kızım? Bak.
Bakabilir miyim?
Kız çocuğun önünden alıyorsun Asiye ya.
Benim olsun mu ya?
Ha sen buna tam geldin gari sene. Girerdin sen onun içine.
Ne güzel değil mi kız? Selin giydi giydi, şimdi de Defne'ye kaldı. Belki Defne de büyüyecek ve bunları başkasına vereceğiz.
Hak et kız. Ne güzel bak seni. Zaten bebekler çok hızlı büyüyor biliyorsun değil mi Asiye?
Ayşe duydum.
Ondan yani biz de Defne'nin olmayan kıyafetlerini sonra ihtiyaç sahiplerine verebiliriz.
Paylaşa paylaşa.
Evet. Ne güzel bak uyku tulumu. Güzel değil mi Defne? Bu da fermuarlı bak. Gördün mü? Hı. Ay, elbisenin güzelliğine bakar mısın? Giyelim mi? Deneyelim mi Defne? Gel kızım. Gel giyelim. Bakalım nasıl duracak üstünde. Gel. Hop. <laughs>
Çok mutlu oldu Ayşe.
Evet. Bunu da, bunu da. Dur, ver oğlum bakayım. Hoppa. Hoppa. Ana benim kızım ne güzel oldu ya. Çok güzel oldu ya. Gel. Gel bakayım sen hadi. Hadi. Allah maşallah maşallah benim kızıma. Oy oy.
Manken gibi manken gibi çocuğum. Ayşe bunu da giydirelim.
Deneyelim.
Deneyelim deneyelim.
Bunu da deneyelim. Gel bakayım.
Bu ne ya?
Ha, bunu çıkarttık. Ya benim kızım çok güzeldi. Alkış. Alkış. Ha. Hadi. Hadi. Hop. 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 Kız Asiye, bunları böyle kullanmayalım emme. Bunları yıkayalım, ütüleyelim. Bundan sonra dolaba koyalım da ondan sonra kullanmaya başlayalım. Değil mi kızım? He, ona yıkansın. Ben şunu da çıkarayım çocuğun üstünden de.
Onu da ver.
Tamam, tamam. Sen götür anne, ben bunu getiririm. Sen götür.
Çamaşır makinesine götüreyim.
Ah, vallahi Ayşe'cim ben kıyafetleri makineye koydum. Asması senden. Çok yoruldum.
Gören de elinde çamaşır yıkıyor sanacak. Makine yıkıyor alt taraf Asiye.
Yoruldum ay.
Hey tamam asarız. Ana benim çocuğumun uykusu geldi zaten. Ben çocuk uyutmaya gidiyorum. Hadi gel. Hadi. Hadi görüşürüz bakalım.
Görüşürüz.
Hadi bakalım.
İyi geceler.
Hadi bakalım biz uyumaya gidiyoruz.
İyi geceler.
Bay bay.
Bay bay. Ay, ne gündü ya.